Sanırım her defasında konuşmak biraz daha güçleşiyor. Ee, sinema, sinemayı ben direnişin en güçlü araçlarından biri olarak görmüşümdür. Hep belki de çok seviyor olmamın sebeplerinden biri bu. Öncelikle kolektif sinemayı, bütün öğrenci kolektifini bundan dolayı kutluyorum. Gerçekten cansınız. Her yerdesiniz. Her an her yerdesiniz. Yaptığınızın değer biçilir bir tarafı yok. Müthiş, müthiş. Ben gerçekten her gün mutsuz uyanıyorum artık hepiniz gibi. İnanılmaz öfkeliyim. Her gün sabah nefretle uyanmamak, kin tutmamak, patlamamak için kendimi zor tutarak uyandığımı hissediyorum. Ama her defasında sadece umutlu uyandığım için, gerçekten bir gün nefret etmeyeceğimi, kin tutmayacağımı bilerek kalkacağım günler olduğunu bildiğim için umut içinde uyanıyorum. Ve ben buradan o seksen bir vilayetten bir sürü insan taşıyarak İzmir'de kalabalık bir eylem yaptığını zanneden uzuna diyorum ki, Ali İsmail'e sözümüz var, onun da sana sözü var. Korkacaksın, titreyeceksin, yıkılacaksın adi hükümet.